Buna göre şekil birde raptiyeler arasındaki uzaklık ile şekil ikideki raptiyeler arasındaki uzaklığının toplamı kaç santimdir? Şekil birde verilen bir dikdörtgendir. Kısa kenarı on sekiz santim, uzun kenarı yirmi dört santimdir. Üçgenimiz ise bir dik üçgendir. Burada on sekiz, yirmi dört köşegen uzunluğu buradan otuz gelir. Evet, iki üçgen eş üçgendir. Raptiyelerin konulduğu yerler ağırlık merkezidir. Devam ettirirsem köşeye doğru, evet, çizdiğim, hatta harflendirirsek burası A, B, C üçgeni. Burası da D noktası olsun. A D kenar ortaydır. B C iki eş parçaya böler. otuzu ikiye böldüm. on beş, on beş. doksan dereceden kenar ortaya çizersem muhteşem üçlü meydana gelir. Buradaki ağırlık merkezi ile D arası bire iki, yani A D uzunluğu on beş ise bire ikiden beş, on diye iki parçaya ayrılır. Aynı şekilde alttaki üçgenimizde de aynı şekilde yine D ile ağırlık merkezi beş birim, yani ağırlık merkezi ile köşe arası yine on birimdir. Birinci şekildeki raptiyeler arası beş artı beş on geldi. Şekil ikide lastik kısa kenara paralel olarak verilmiş. Şimdi bunları ben uzatırsam şu şekilde uzattım. Burası A ise şurası da A birimdir. Köşeden çizdiğim doğru parçası ağırlık merkezinden geçiyorsa bu bir kenar ortaydır. İnilen kenar eş parçaya böler. on sekizi ikiye böldüm dokuz. dokuz iki eş parçaya bölünür. Evet, burası A, burasına C demiştim. Evet, çizdim. iki A doğru parçası A C uzunluğunu bire iki oranda böler. yirmi dördü bire ikiye bölersem sekize on altı gelir. Benzerlik oranından A'yı bulabilirim. on altının yirmi dörde oranı eşittir iki A'nın on sekiz oranı eşittir. Evet, taraf tarafa sekize böldüm iki, sekize böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dokuz. on sekiz eşittir üç A, A eşittir buradan altı gelir. Evet, şimdi üstteki üçgenin lastik uzunluğu A, alttaki de A olmalıdır. Yani toplam lastik uzunluğu iki A'dır. iki A da buradan on iki gelir. Üstteki uzunluğu on birim, alttaki iki A on iki birim. Toplam yirmi iki birim yapar. Cevap Edirne.